Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. 28 Temmuz Perşembe akşam Kocaeli yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. Kocaeli'nde 8 koşulu yarış heyecanı olacak. İkinci koşuyla birlikte 7'li plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan 7'li presinin ilk ayağında şartlı 4'te 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta 7'li presi önmeyi düşünen arkadaşlarım için Erhan Akdoğan piste çıkacak olan 2 numaralı Zincirsiz Tutsak isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 21'de 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mürsel Kaysa piste çıkacak olan 4 numaralı O bir Reis isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım İlker Soyad'a piste çıkacak olan 2 numaralı Hekimoğlu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mertcan Çelik'e piste çıkacak olan 1 numaralı Eymen Ağa isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı İlker Soyad'a piste çıkacak olan 13 numaralı Zeren Hatun isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'a piste çıkacak olan 5 numaralı Hakabe isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Cem Alda piste çıkacak olan 1 numaralı Havinsarya ve Ali Yıldız'a piste çıkacak olan 4 numaralı Daylight Dancer isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 2'de 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Saadettin Boca piste çıkacak olan 4 numaralı Mehlika abla isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Halil Kaplan'a piste çıkacak olan 3 numaralı Garanor isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Özçelik'e piste çıkacak olan 5 numaralı Power Şimel isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı piste çıkacak olan 6 numaralı Madman isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kadir Tokucu piste çıkacak olan 2 numaralı King of the Night isimli safkan'a vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Görkem Özçelik'e piste çıkacak olan 3 numaralı Mirdoğan isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Görkem Özçelik'e piste çıkacak olan 10 numaralı The Beautiful Ece isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'a piste çıkacak olan 13 numaralı Whisper Wind isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan 14 numaralı Win My Heart ve bugün Erhan Aktar'da piste çıkacak olan 6 numaralı Love Shadow isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Kocaeli yarış tahminim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.